Dünyanın en ağır yükü, aklı sende olmayanı ısrarla yüreğinde taşımaktır. Eğer bitmiş bir şey sana acı veriyorsa, duyduğun acı o şeyin kendisinden değil, verdiğin değerin ona değmemesindendir. İnsanın yaşı kaç olursa olsun ağlarken hep kimsesiz bir çocuktur. Öğrendik ki iki şey asla terk etmezmiş insanı. Biri yanındaki ana, diğeri kalbindeki yara. Nasıl bir filmde oynuyorsak bir türlü mutlu sona ulaşamadık. Gözden gözyaşı düştü mü beraberinde sevgi düşer, güven düşer, en önemlisi de ağlatan düşer. Serçe kadar yüreğimin gökyüzü kadar sancısı var. Her gece üstünü açma, üşütürsün diyeceğine, bir kere de kalbini açma, üzülürsün deseydin ya anne. İçten içe kırıldığım ve sustuğum o kadar çok şey var ki, onları ancak kulağı olanlar değil, yüreği olanlar anlar ve çoğunda o yürek yok. İnsanın neresi ağrıyorsa canı oradadır derler. Ne doğru bir söz. Kalbim ağrıyor ve canım hep orada.